Selamünaleyküm arkadaşlar. Psikolog İzzet Güllü yeni bir canlı yayında video yapıyordu da yani Diamond Tema diye birisi işte yani onun konuşmayla ilgili bazı konuşmalar yapıyor. Yani diyor kimsenin diyor konuşma hakkını elinden alamazsınız diyor. Bu zaman hele ki diyor bu zaman diyor. Kimsenin konuşma hakkını elinden almıyorlar. Hakaret edemezsin. Herkesin konuşma hakkı var. Ben şu an mesela konuşuyorum ama Psikolog İzzet Güllü'ye hakaret edebilir miyim? Edemem. Konuşmaya hakkın olabilir ama hakaret etme hakkın yok. Hakaret ettiğin zaman o olmaz. Öyle hakaret etme diye bir hak olur mu? İstediğini konuş, ana bacı söv. Her türlü inancını, değerlerine hakaret etsin, saygısızlığı yapsın. Neymiş? Bu zamanda öyle bir hakkı var diye bir şey yok. Kişinin konuşma hakkı olabilir ama hakaret etme hakkı yoktur. Hakaret ettiğin anda yakındaysan Osmanlı tokadını yersin. <laughs> Karşı karşıyaysan, sen bana o tarzda bir konuşma yapmayı göze alıyorsan benim vereceğim tepkiyi de göze alıyorsun demektir. Bana karşı sen benim karşımdayken öyle bir saygısızlık bana yaparsan, ana bacı mesela biri bana küfür etse kafasını gözünü patlatırım karşımdaysa. Sen öyle bir laf konuşmayı göze alıyorsan karşılığında göze alıyorsun demektir. Yani bir insanda hakaret etme hakkı diye bir şey yoktur. Sen saygısızlık yapamazsın, hakaret edemezsin. Konuşma hakkın var. İnsani ölçülerde eleştir. Yanlış görüyorsan akli mantıki delillerle yanlış olduğunu ispatla. Demek ki sen elinde delil yok ki hakarete götürüyorsun işi. Terbiyesizlik yapıyorsun. Bak mesela o adamın Ayşe annemiz hakkında bir yerden bir hadis-i bak. Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri ve hadis-i şerifleri kafana göre yorumlarsan yanlışa düşersin. Yani her şeyin bir detayı var, tefsiri var, açıklaması var. Sen anladığın gibi her şeyi yorumlarsan o zaman insan sayısı kadar farklı anlayış çıkar. Birisi çıkar ayet-i kerimeyi okur der ki ben bu ayeti böyle anladım der. Öbürü çıkar ben böyle anladım der. Herkes o zaman ben böyle anladım, ben böyle anladım. İnsan sayısı kadar farklı ben böyle anladım çıkar ortaya. Zaten öyle olmasın diye Allah-u Teala peygamberimizi göndermiş. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler nasıl anlaşılması gerekiyorsa peygamberimiz öyle anlattırmış Allah-u Teala. Herkes kafasına göre ben böyle anladım demesin diye peygamberimiz zaten ayet-i kerimeleri hadis-i şeriflerle tefsir etmiş, açıklatmış. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de namazı kılmayı emrediyor. Ama nasıl kılınacağını detaylı bir şekilde peygamberimiz hadis-i şeriflerle öğretiyor Allah-u Teala. Kafanıza göre ben ayette emrettim, kafanıza göre namaz kılın demiyor. Nasıl kılınacağını da peygamberimize detaylı bir şekilde öğretmiş. Yani neredeyse her ayet bu şekilde. Ayetleri kafana göre yorumlamaya gittin mi raydan çıkarsın. Kafana göre din ortaya atmış olursun. Ben böyle anladım lan, ben böyle anladım diye bir şey olur mu dinimizde? Allah-u Teala peygamber göndermiş, öğretmen göndermiş. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ne yapacağımızı öğretiyor. Nasıl yapacağımızı da peygamberimiz öğretiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Adam oradan bir hadis-i şerif okuyor, kafasına göre yorum yapıyor. İşte kafana göre yorum yaptın mı hakarete gidiyorsun bazı noktada. Sen belki farkında değilsin ama hakaret etmiş oluyorsun. İşte cahillik böyle bir şey. Bu kişi ya bunu ya cahilliğinden yapıyor ya hainliğinden. Üçüncü şıkkın imkansızlığı. Ya cahilliğinden yapar bir insan bunu ya hainliğinden. Siz karar verin artık. Biz en azından cahilliğinden diyelim hani. Direkt hainliğinden demeyelim ama en azından cahilliğinden yapıyor diyelim. Bakın İhramcızade İlim Yayma YouTube'da bir kanal.
Kerem Önder hocamız Diamond Tema doğru mu söylüyor? Hazreti Ayşe annemiz 8 yaşında mı evlendi? Bu konuda onun söylediğine cevap vermiş. Açın izleyin bunu. Ondan sonra Sözler Köşkü'nde yakın bir zamanda böyle bir ateist bir soru soruyor. Bak buna değil, başka bir ateist soru soruyor. Orada daha detaylı bir şekilde açıklama yapmışlar. Daha böyle delilleriyle oraya sunmuşlar. Zaten niyeti doğruyu bulmak olan açar bulur doğruyu bir şekilde. Sanki böyle hiç doğrular anlatılmıyormuş gibi. Onu ortaya atmak işte diyorum ya, ya cahilliğinden yapıyor bir insan ya hainliğinden. Ama bu kadar doğru bilgiler varken bir insan gene de bunu söylüyorsa hainlik ihtimali daha da yüzdesi daha çok artıyor bir insanın. Ondan sonra psikolog İzzet Güllü diyor ki inanç bir yok yok. Din bir olgudur diyor. İnanç bir algıdır diyor. Yani senin o inandığın şey din değil diyor. Senin algın diyor. Din bir olguysa, inanç bir algıysa en doğru iman kiminki? Hazreti Peygamberimizinki değil mi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani din bir olguysa, inanç bir algıysa en doğru imana sahip olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. En doğru imanı sahabesine öğretmiş. Sahabem gökteki yıldızlar gibidir diyor. Hangisine uysanız doğru yolu bulursunuz. Yani hepsine, hangisine uysan iman noktasında hepsi senin doğru yola ulaştırır. Amel noktasında, iman noktasında. Çünkü hepsi benim gibi inanıyor diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsine doğru imanı öğretti. Sahabe efendilerimiz de doğru imanı kendinden sonrakisini tabi'in, tebe-i tabi'in onlara öğretti. Biz de doğru bir inanca sahip olmak istiyorsak ben böyle bu, ben böyle anladım, bana göre böyle dedim mi doğru inanca sahip olmuş olmuyorsun psikolog İzzet Güllücüğüm. Peygamber ve sahabesi gibi inandığın zaman imanın doğru oluyor. En doğru iman çünkü onlarınki, değil mi? İşte sen inanç bir din bir olgudur, inanç bir algıdır işte falan filan, bırak bu işleri. <laughs> En doğru imana kim sahip? Peygamberimiz. Onun inandığı gibi inanırsan imanın doğru olmuş oluyor. Kalıp var önünde, doğru bir kalıp. Ona benzediğin ölçüde imanın doğru olmuş oluyor. Eline bir meal alıp kafana göre yorumladığın zaman imanın doğru olmuş olmuyor. Dinden çıkmış oluyorsun farkında olmadan. Farkında değilsin belki de.